Merhabalar. Bugün 22 Temmuz 2020 Çarşamba. Cepteki psikiyatride anksiyete ve beta blokerleri konuşacağız. En sonunda da birazcık sorular ve kadın cinayetleriyle ilgili konuşacağız. Onunla ilgili sorular çoktu. Misyonumuz ve vizyonumuz ne? Telepsikiyatriyi yaygınlaştırmak, psikiyatri koruyucu hekimlik anlamında webdeki forumlardaki kirli bilgiyle mücadele ederek yerine doğru tıbbi bilimsel bilgiyi koymak, psikiyatriyi daha kolay ulaşılabilir hale getirmek, doğru bilginin daha kolay ulaşılabilir hale gelmesini sağlamak. Hemen beta blokerlerimize doğru geçelim. Bu ilaç grubu 1950'lerden beri kullanılan bir ilaç grubu. Beta adrenerjik blokör adını taşıyor. Adlarını nereden alıyorlar? Kalpte beta reseptörleri var. Adrenerjik aktiviteyi biz geçen hafta konuşmuştuk. Streste adrenerjik aktivite ne yapıyor? Çarpıntı, titreme, sık nefes alma, sık idrar hissi gibi panik ataktan sorumlu olan tüm bulguları adrenalin yapıyordu. O dönemlerde yüksek hızdaki kalp hızlarına çözüm bulabilmek, kalp hastalıkları ilgili çözüm bulabilmek için beta blokerler keşfedilmiş. Bunlar kalpteki beta reseptörü bloke ettikleri için adlarını buradan almışlar. Alıcıyı bloke ettiğiniz zaman ne yapıyor? Adrenalin çalışamıyor. Çünkü karşı tarafta bir alıcısı yok. Hücreye mesaj verebileceği bir reseptörü yok. Adrenalin çalışamadığında adrenalin yaptığı etkilerin, bedensel etkilerin neredeyse hepsi bloke oluyorlar. Bunlar neler? Stres hormonlarına bağlı olarak oluşan, adrenaline bağlı olarak oluşan çarpıntı, titreme, terleme gibi bulguların hepsi azalıyorlar. Pek çok ismi var. Bizi en çok ilgilendiren atenolol ve propranolol diye iki grup. Etken madde olarak neyi biliyorsunuz siz? Tensinor, işte Beloc, Dideral gibi ilaçları biliyorsunuz. Ama bunun dışında kullanılan neden önemli? Nexivol, Vasoxen, Visken gibi, Dilatrend gibi ilaçların hepsi, Concor, hepsi bunların Prent tablet mesela, beta bloker. Bunlar iki grup, biri kardiyoselektif diye ayrılıyor. Yani kalbe seçiciler. Diğer alanları az etkiliyorlar. Kardiyologlar bunları çok seviyor. Fakat psikiyatrlar bunu pek sevmiyoruz. Neden? Bizde adrenalin sırf kalpe çarpıntı yapmıyor. Bizde adrenalin aynı zamanda Titreme, terleme, çarpıntı pek çok şey yapabildiği için biz daha geniş kardiyoselektif olmayanı yeğliyoruz. Bu yüzden de ilk seçeneğimiz genellikle piyasada başka da ismi olmayan Dideral. Bunu bu anlamda seviyoruz. Çoğu insanın bilmediği şey Dideral'in sadece çarpıntıyı engellemediği, genel bir rahatlık, genel bir güven hissi verdiği, çalışmalar hapishanelerde bile şiddeti azalttığını gösteriyor. Şiddet hissini azalttığını gösteriyor. Yıllar önce bir çalışma hatırlıyorum, ayrıntılarını hatırlayamıyorum ama ırkçılık düşüncesini azaltabiliyor. Yani öfke ve şiddet birbiriyle çok ilişkili. Şiddet çok karmaşık bir fenomendir, sonunda da konuşacağız. Yani testosteron hormonundan bulunduğunuz topluma, beslenmenize pek çok şey değişir. Hapishanede bir multivitamin tableti verildiğinde şiddet 5'te 1 falan azalır. Yani çok ilginç ama karmaşık bir sistem o. Karmaşık bir mekanizma insanda. Yine bu beta blokerlerin bir kısmı örneğin tenoritik tablette var. Diüretik idrar söktürücüyle iç içe olabilir. Neden önemli? Bir beta bloker kullanıyorsanız ikinci bir beta blokeri psikiyatrist verdiğinde kalp hızınızı fazla yavaşlatabiliriz. Bu bizim için değerli. Tansiyon hastalarında, anjina kalp hastalarında, kalp krizinde, kalp yetmezliğinde, kalbin aşırı arttığı, ekstrasistol dediğimiz aritmilerin olduğu durumlarda, sporcularda görülen kalp kasının aşırı güçlendiği hallerde, guatrın çok çalıştığı hipertiroid hallerde, migrende de bazı baş ağrılarını Dideral engelleyebilir. Anksiyetede ve tansiyona bağlı göz tansiyonunda, tansiyonunuz yüksek olduğu için oluşan göz tansiyonunda, glokomda beta blokerler kullanılabiliyorlar. Peki hangi durumda biz bunu kullanmamamız gerekiyor? Öncelikle bradikardi kullanmamamız gerekiyor. Öncelikle. Yani kalp hızınız 70'in altına iniyorsa çok dikkatli olmamız, hemen doz azaltmamız lazım. Kalpte blok dediğimiz ciddi uzama, arada atım kayıpları varsa çok ciddi dikkatli olmamız gerekiyor. Aşırı sigara içen koahlılarda solunumu tetikleyebilir, o astım amfizem krizlerini arttırabilir. Sigara içen erkeklerde görürüz Buerger hastalığı. Atar damarlarda tıkanıklıklar olur. Yani atar damarında tıkanıklık hastalığı olan vasküler damar hastalığı dediğimiz hastalıklarda, bacaklarda soğukluk, yürümek bozukluğu gibi durumlarda Dideral kullanılmaz. Bunların hepsinin pazartesi günü anlattığım dosya takibini tek tek sorgulamak zorundayız biz. Böbrek ve karaciğeriniz az çalışıyorsa Dideral aldığınızda bazı psikiyatri ilaçları, bazı kalp ilaçlarının atılımı azalır ve bunlar kanda yükselirler ve zarar verebilir. Yine önemli olan noktalardan biri Diyabet hastalığında Dideral kan şekerinin düşmesini, hipoglisemik şokun belirtilerini gizleyebilir. Kan şekeri düşen biriyseniz dikkatli olmakta fayda var. Glisemi indeksi düşük beslenme dediğimiz aşırı şekerli yiyeceklerden kaçınmakta fayda var. Bu anlamda önemli. Son olarak da soğuk havada elleri bazı insanların mosmor olur, morarır. Raynaud hastalığı deniyor buna. Raynaud hastalığını tetikleyebilir Dideral ve yine bir kas hastalığı var. Kullandığımız kasların giderek artan zayıflığı myasthenia gravis deniyor. Kendileri tanı konmuş olanlar bunu net olarak bilir. Ellerinizi açıp kapattığınız zaman giderek yavaşlar, elinizi yapamazsınız. Bu hastalıklarda da Dideral hastalığı arttırabilir. Ama ayağa kalktığınızda tansiyonu düşürebilir. Erkeklerde biraz ereksiyonu azaltabilir gibi. Ama Dideral'i neden kullanıyoruz? Bir sürü yan etki saydım size. Şimdi beta-adrenerjik aktivite başladığı anda, yani panik atağınız başladığı anda hastayı o çaresiz durumdan kurtarabilecek iki ilaç var. Birini yarın konuşacağımız benzodiazepin grubu, Xanax, Diazepam, Nervium gibi ilaçlar. İkincisi de beta bloker grubu. Dideral'de bir sürü şey saydım ama yani hamilelerde kullanabiliyoruz, çocuklarda kullanabiliyoruz. Gençlerde sosyal fobide inanılmaz etkili buluyoruz. Bu ikisini kullanıp hem bedensel hem zihinsel bulguları bloke ettiğimizde ataklar için, atak kontrolüyle ilgili eğitimlerde kullandığımız atağın ilaçlı kontrolünde inanılmaz iki tane silahımız olmuş oluyor. Bu da hastaya konfor anlamında büyük bir artı sağlıyor. Beta blokerlerin bağımlılık yapmaması da artı, yani kötüye kullanımlarının olmaması da çok büyük bir artı. Yani diazem gibi, alkol gibi, Nervium gibi değiller. Xanax gibi değiller. Buna dikkat ettiğimiz zaman, yani uygun kullandığımız zaman son derece değerliler. Gerçekten çok kullanılıyor, sorularda var. Bu iyi bir ilaç mıdır? İyi ya da kötü ilaç yoktur arkadaşlar. Endike ilaç, yerinde kullanılan ilaçlar vardır. Eğer büyük bir yan etkisi yoksa, yerinde kullanılıyorsa Dideral son derece ya da Beloc ya da bizim beta blokerlerimiz değerli ilaçlardır. Tabii ki doktor takibiyle, tabii ki nabız takibiyle. Yani gelen her hastaya mutlaka pulsoksimetre takılmak zorunda bu nedenle. Yani her hasta, bunu söyleyen hastada dikkatle izlenmek zorunda. Uzun takipte EKG'de QRS uzamasına bakılmak, QT uzamasına bakılmak zorunda. Bunu zaten bizim antidepresanlarımız, antipsikotiklerimiz de yapıyorlar. Takip dediğimiz şey bunların kontrol edilmesidir. Yani bu yüzden sadece psikiyatri değilsiniz. Yani kullandığımız ilaç ve diğer gerekçelerle kalpsiniz, bağırsaksınız. Propranolol aldığımız zaman, beta blokeri aldığımız zaman mide bağırsak hareketlerimiz de düzelebiliyor.
Olumlu da etkileyebilir, olumsuz da etkileyebilir. Bu anlamda bizim son derece değerli ilaçlar tek başına tedavi değil, asla. Mutlaka ve mutlaka bizim için, ben hep yama derim bunlara, atak döneminde kullandığımız ya da hamilelikte zor durumlarda antidepresan kullanamadığımızda kullandığımız ilaçlar. Hemen sorulara doğru geçiyorum. Anksiyete var bende Celal Hicran Hanım. Bende demir ve kan bitmiş. X ilacını içsem yan etki yapar mı demiş. Şimdi tabii ki kan eksikliği, demir eksikliği ilaçlarımızın etki göstermesini azaltarak çok ciddi bir <clears throat> tedaviye direnç yaratıyor. Büyük bir sıkıntı bu. Mutlaka önce aile hekiminden başlayarak, bunu yerine koyarak, sonrasında da yardım alın. Lustral başlangıçta tek başına anksiyeteyi durdurmayabilir. Antidepresanlar etkilerini ne yazık ki 2 ila 3 haftadan sonra gösteriyorlar. Halis Bey, lityumun yol açtığı titremede Dideral iyi gelir mi demiş. Lityum çok değerli bir ilacımız, afektif bozuklukta bir altın standart. Ne yazık ki ince bir tremor yapabiliyor. Bu ince tremoru denemek lazım. Propranolol geçirebilir, geçirmeyebilir. Ama biraz daha farklı bir mekanizması var lityumun. Bu nedenle yani çok emin değilim, hastayı takip ederek anlamak gerekiyor. Dünkü sorularımıza geçelim. X ilacı demeyeyim şimdi. Bupropion hangi gruba giriyor? Antidepresan. Evet, bir antidepresandır. Yine Halis Bey sormuş. Halis Bey çok psikofarmakolojiye meraklı biri <clears throat> anladığım kadarıyla. Fakat bupropionun etki mekanizması adrenerjik, dopaminerjik. <clears throat> Bu nedenle anksiyetede kullanmadığımız bir ilaç. Farklı etki mekanizması var. Anksiyete hastalarında asla ve asla ilk seçeneğimiz değil. Yani belki bir kombinasyon olursa. Yine Halis Bey <laughs> ilaç sormuş. Aripiprazol etken maddesi dirençli depresyondan etkili olur mu diye. Dirençli depresyonda güçlendirme stratejileri içinde, güçlendirme yöntemleri içinde kullandığımız ilaçları kombine etmek, kullandığımız ilaçlara lityum eklemek, kullandığımız ilaçlara düşük dozda antipsikotik eklemek gibi pek çok seçeneğimiz var. Bunlar kişiye, ilaçların kişideki yan etkilerine, kişinin kilosuna, kişinin kombine hastalıklarına, ek hastalıklarına bağlı olarak kullanılır. Yasin Bey X ilacı nasıl bir ilaç diye sormuş. Hastalığınıza bağlı, kullandığımız ilaçların kombinasyonuna bağlı ama sorduğunuz ilaç tek başına bir tedavi edici ilaç değil. Düşük dozlu bir antipsikotik. Sorduğunuz ilaç asla bir anksiyete ilacı ya da bir Antidepresan değil ama kullanıyoruz. Bedensel bulguların ön planda olduklarında antidepresanlarla birlikte kullanıyoruz. Hasan Bey 15 yıldan beri hastayım demiş. X, Y, Z bir sürü ilaç kullandığını saymış. Hiç zevk almıyorum hayattan demiş. Muhtemelen unipolar depresyon, distimi artı depresyon gibi tanınız var Hasan Bey. Muhtemelen bu gruptan bir sorunumuz var. Bu nedenle bir şeyle atlanmış, yani ya tanıda bir sorun var, ya altta yatan bir neden atlanmış ya da seçilen ilaç dozu ve takipte büyük bir aksama var. Bu gerekçeyle de bir tür artık dirençli bir vaka, kronik bir vakaya dönmüşüz. Yani bunu tekrar düzenleyin. Pazartesi günü dosya takibi anlatmıştım. Böyle bir dosyaya notlarınızı alın, ilaçları vesaire ekleyin. Hangi ilaç hangi yan etkiyi yaptı saydığınız ilaçlardan, neden bıraktınız, hangi dozlarda kaç gün kullanıldılar gibi. Aysel Hanım 10 yıldır X ilacını, X ve Y'yi kullanıyorum demiş. Ne yapmam gerekir? Anksiyete hastası olarak buradaki ilaçlardan bir tanesi Xanax, benzodiazepin. Bu ilaçları 10 yıl kullanmıyoruz. Eğer bu ilaçları özellikle kısa etkili benzodiazepin rebound anksiyete yaparak anksiyeteyi arttırırlar. Yani bu çok uygunsuz bir kullanım olur. Antidepresanlar çok uzun süre kullanılabilir. İstersek kesebiliriz. Ama Xanax gibi, Diazem gibi, Nervium gibi ilaçları yani mümkünse 1-2 ayı, çok zordaysak 6 ay, yani hamileyizdir vesaire, kullanmamamız gerekiyor. Bunlar tedavi edici değiller. Bunlar bizim için hastanın konforunu sağlayan, hastayı hayata adapte ederken performans gerektiğinde kullandığımız ya da atak sırasında kullandığımız ilaçlar. Eğer 10 yıl kullanıyorsanız artık kötüye kullanımı olacaktır bu. Artık bu kötüye kullanımdır. Artık anksiyete hastası artı ilaç kötüye kullanımı tanılarımız vardır. Bağımlılık tanılarımız vardır. Evet, kadın cinayetlerine gelelim. Neden? Gündemden çok soru geldi. Pınar Gültekin, ne yazık ki gencecik bir kadın öldürülüyor ve inanılmaz tabii ki bu İstanbul Sözleşmesi taraftarları ve karşıtları birbirlerine girdiler. Feminist grup ayağa kalktı. İnsan hakları grupları ayağa kalktı. Biraz daha işte gülüşüne bak falan diyen biraz odun tiplerde kendi taraflarından yazılar yazıp duruyorlar. Ben sadece şunu vurgulamak istiyorum. İki şeyi. Bunlardan bir tanesi taciz ve tecavüz eylemlerinin seksle alakası yoktur. Bunlar güçtürler. Şiddet kullanımı öndedir bunda.
Yani bu toplumlara bakın. Meksika, Hindistan, Türkiye, iki şey çok belirgindir. Bu toplumlarda ister cinsiyetçi ayrım olsun, ister kast sistemi olsun, ister zengin fakir olsun ya da zenci beyaz olsun, Güney Afrika gibi, apartheid politikası gibi. Önemli olan bir ayrımlaşma vardır. İkincisi şiddet kullanımı toplum tarafından çok yüceltilmiştir. Yani Japonya'da da korkunç bir maço bir toplum. Japon toplumu da son derece cinsiyetçi. Japonya'da kadın kelimesi ev süpürgesi anlamına geliyor. Ama <clears throat> Japonya'da şiddet yok. Yani kadın cinayeti yok. Amerika inanılmaz maço, cinsiyetçi eylemleri çok. 7 dakikada bir kadın, her dakika 7 kadın tecavüze uğruyor New York'ta gibi bir toplumda. Dibinde Kanada var. <clears throat> Yine Anglo-Sakson kökenli ama bunlar çok daha sınırlılar. Bunun gibi ya da hemen yanlarında eğitimle falan alakası yok bu olayın. Yani Türkiye'deki işte çalışmalar da bunu göstermiştir. Ankara Batıkent çalışması 90'larda. Yani kelimelerinde tecavüz kelimesi olmayan ilkel kabileler var. Eskimo'larda cinsiyetçilik de yok. Bir sürü ilkel kabilede cinsiyetle ilgili böyle güç ayrımları da yok. Taciz, tecavüz de yok. Yani. Önemli olan burada şiddet kullanımının yüceltilmesi. Şiddet kültürüdür. Ki ne yazık ki Türkiye ciddi bir şiddet kültürü içinde büyüyoruz. Yani okul çağında başlıyor şiddetimiz. Ailede başlıyor. Yani dayak yiyen kadınların yani %60'ı çocuklarını da döver. Ankara Batıkent çalışması. Dayak atanların sadece %4'ü işsiz. Dövenlerin %40'ta 40 küsuru lise ve üstü mezun. %25'i üniversite mezunu. Buradaki mesela Ankara Batıkent çalışmasındaki en önemli belirleyici kadının eğitilmemiş olması. Bu da hak aramayla ilgili bir şey. Yani hakkını aramak önemli burada. <clears throat> Ben olması gereken önlemin, yani kadına şiddet, erkeğe şiddet, tabii ki kadınlarda pozitif ayrımcılık olmalıdır. Olması gerekenin şiddete dönük yasaların çok sert olması gerektiğini ve affın insana karşı suçlarda devletin af yetkisinin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani devlet kendine karşı olan suçları affetsin, mali suçları affetsin ama insana karşı suçları, kamu davasıdır zaten bunlar, affetmemesi gerekiyor. Ben üzücü bir kehanette bulunayım size. Yani antisosyaller kadına karşı değildirler. Antisosyaller bir avcı gibi düşünün, zayıf olana saldırırlar. Yani çocuklara ve kadınlara karşı olan şiddet önümüzdeki 20 yıl içinde Yaşlılara karşı olacak. Biz en çok yaşlının kötüye kullanımını, yaşlıya karşı şiddeti, yaşlıların saldırıya uğradığını göreceğiz. Çünkü önümüzdeki 20 yılda çocuk sayısı hızla azalacak. Kadın erkek eşitliği, kadınlar hızla eğitiliyorlar, silahlanıyorlar, biber gazlarıyla dolaşıyorlar, kendini korumayı öğreniyorlar, taciz eğitimleri alıyorlar. Son derece hızlı bir şekilde kendini koruyamayan kesime geçecek. Yani bu da baktığınız zaman gelişmiş toplumlara yaşlıların abuzu, yaşlıların şiddeti çok hızlı artıyor. Bu yüzden bizim yasalarımızı buna göre dönüştürmemiz gerek. Buradaki en önemli olayın yani yüceltilmiş bir şiddet kültürü. Bu futbol olabilir, diliniz olabilir, küfürlerimize bakın. Yani evdeki şiddet olabilir. Bunu azaltmamız gerekiyor. Bizim kızını döven, dizini döver cümlesinden eti senin beni kemiğime. Yani bugün çocuğunuz oyundan ayrılmadı ya da telefonu bırakmadı diye ona eğer hakaret edip dövüp aşağıladıysanız ergen çocuğunuzu 5 yıl sonra o çocuktan dayak yiyeceksiniz sizler. Biz öğretiyoruz, biz yüceltiyoruz. O kadınları, o çocukları yetiştiren kadınlardır. Canına tak eden kadınlar diye bir kitap ve Ölü Kadınlar Ülkesi diye bir kitap var. Ölü Kadınlar Ülkesi hapishanedeki kadın cinayetlerinin sanıklarıyla yapılmış bir sohbet. Yani korkunç diyaloglar. Yani mesela kanımı donduran bir cümleyi söyleyip öyle bitireyim. Röportajı yapan kadın yazara diyor ki sizler bu röportajları yaptığınız kadınları eğittiğiniz için biz onları öldürmek zorunda kalıyoruz diyor. Haklarını aramaya başlıyorlar diyor. Bu erkeği yetiştiren bir kadın yani. Bu yüzden olayı kadın erkek diye ayıramıyorum ben. Şiddet kültürü bir bütündür. Benim tezim şiddet üzerine ve aynı zamanda sosyoloğum. Ve benim hayat boyunca merak ettiğim en önemli konulardan biridir. Bir insan neden şiddet kullanır? Son derece önemli bir konu bu. Ama benim vardığım nokta bu. Şiddet bir kültürdür ve yüceltildiği toplumda mutlaka bir grubu ezer. Mutlaka. Gelecekte de bu yaşlar olacak. Yarın anksiyete ve benzodiazepinleri konuşacağız. Cuma günü de gündemi konuşacağız yine. En çok bu Mavi Balina gibi yeni bir oyunumuz var. İnternet bağımlılığıyla beraber bu oyunu konuşacağız. Önlemleri tartışmaya çalışacağız. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Lütfen gruplarınıza yayınız. Doğru bilginin, sağlıklı bilginin, bilimsel ve tıbbi bilginin yayılması bizim için çok önemli. Sabrınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.